Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Vodafone'da hediye çarkı günü. Hediye çarkını deneyeceğiz. Bakalım nasibimizde ne varmış hep beraber görürüz. Şu anda paketimde 11.3 GB internet var. Hemen hediye çarkına doğru gidiyorum. Evet, çark yenilendi diyor. Hediye çarkına tekrar git diyorum. Çarkımızı durdurmaya zorlarsak eve eğer çevrilemezse 2 GB internet geliyor. Artı bir de çevirdiğimizde internet çıkarsa çıkıyor artık. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Çarkımı çeviriyorum. Evet. İnternet, internet, internet. Dakika verdi. Tüh. Aylık Vodafone'larla sınırsız konuşma paketi. Arkadaşlar. Ha, bu da güzel ha. Bu da güzel. İnternetimiz zaten vardı. Evde de internet var zaten. Nasibimiz de buymuş. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.